Türk futbolunun kanayan yaralarından biri de teknik direktörlerin görevde kalma süreleri. Maalesef çarşaf değiştirir gibi teknik direktör değişiyor Süper Lig'de özellikle. Alt liglerde durum daha da vahim ama bir ülkenin en üst düzey liginde bile teknik direktörlerin değişim sayısı gerçekten içler acısı. Bugünse sizlere görevde en kısa süre kalan bazı teknik direktörleri anlatacağız. Bırakın ayları, yılları, saatlerden bile bahsedeceğiz. Çünkü birkaç saat görev aldıktan sonra kulüple ilişiğini kesen hocalarımız bile var. Ama sadece hocalarla bağlantılı bir durum değil. Bu konu aslında futbolu yönetenlerin yaratmış olduğu bir enkaz. FutboList'in yeni bölümünde en kısa süre görevde kalan teknik direktörler var. Değerli izleyiciler, taze örnekten başlayalım aslında. Mert Nobre, Mustafa Denizli Altay'dan ayrıldıktan sonra Mert Nobre teknik direktör olarak Altay'ın başına geçmişti. Ama bu macera sadece 11 gün sürdü. 11 günün sonunda Altay hocayla yollarını ayırdıklarını açıkladı. Taze örnek buydu. 11 günle listemizde ilk bahsetmiş olduğumuz hoca Mert Nobre. Ama ondan daha iyi bir hoca da var. O da Hüseyin Cimşir. Trabzonspor'u çalıştırdıktan sonra Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un başına geçecekti. Geçti ama hiç kimse böyle bir durumla karşılaşacağını tahmin etmiyordu. Hüseyin Cimşir'in Büyükşehir Belediye Erzurumspor macerası sadece 19 gün sürdü değerli izleyiciler. Ülkemizin tecrübeli teknik adamlarından birine geldi sıra. O da Samet Aybaba. 2019-2020 sezonunda Kayserispor'la anlaşmıştı Samet Hoca. Her şey iyi gibi gözüküyordu. Hatta Samet Hoca ile beraber Kayserispor'un çıkışa geçeceği umuluyordu şehirde. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Çünkü Samet Aybaba sadece 18 gün Kayseri'de görev alabildi. İki maça çıkmıştı bu süreçte. Sadece 1 puan aldı ama sadece performans odaklı bir ayrılık değildi bu. Yönetim de Samet Hoca'yla anlaşamadı. Beterin beteri var derler ya, biraz daha gün sayısının azaldığını göreceksiniz. Giray Bulak'tan başlayalım. Giray Bulak 2010-2011 sezonunda Gençler Birliği'nin başına geçmişti. Deneyimli teknik adam Gençler Birliği'ni alt sıralardan kurtarmanın hesaplarını yapacaktı. Bunun için de transfer lazımdı. Rahmetli başkan İlhan Cavcav'a "Başkanım bize transfer lazım" dedi. Başkan da transfer falan yok deyince Giray Bulak da bu transfer konusunu bahane göstererek Hiç maça çıkmadan 13 günün sonunda başkent ekibinden ayrıldı. Mert Nobre ile aynı kaderi paylaşan ve sadece 11 gün görevde kalan bir hocayla devam edelim. O da İrfan Buz değerli izleyiciler. İrfan Buz geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'nın başına geçmişti. Takımın başında sadece 2 maça çıktı ve bu maçlardan birini de kazandı, diğerini kaybetti. Gayet normal bir netice aslında bu, değil mi? Ama hiç de öyle olmadı. İkinci maçtan sonra kulüp içerisinde sağlıklı bir ortam bulunmadığını ifade etti İrfan Buz ve bu sebeple görevinden ayrıldı. Geçiyoruz Yılmaz Vural'a. Bu listede onsuz olmazdı ama başarılı hoca, sempatik hoca, Türk futbolunun en çok takım çalıştıran hocası Yılmaz Vural, Gençler Birliği'nde sadece 6 gün kalabildi. Yine rahmetli başkan İlhan Cavcav'ın yaratmış olduğu bir problem doğrultusunda Yılmaz Vural bir açıklama yaptı ve yaptığı açıklamada kulüpten neden ayrıldığını anlattı. İlhan Cavcav'ın sık sık teknik direktör değiştirdiği bir dönemdi ve bu dönemde Yılmaz Vural takımın başına geçti. Başkent ekibiyle sadece bir maça çıktı ve onu da kaybeden tecrübeli teknik adamla yollar yönetimsel sebeplerden dolayı ayrıldı. Geçiyoruz Fenerbahçe'nin şu anki teknik direktörü olan İsmail Kartal'a. Yine Büyükşehir Belediye Erzurumspor'u bu noktada anmamız gerekiyor. 2020-2021 sezonunda İsmail Kartal'la anlaşıyor Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Mesut Bakkal'la yolları ayırıp İsmail Kartal'a takımı emanet ediyor Mavi Beyazlılar ve tecrübeli teknik adamla da sadece 5 günlük bir süre içerisinde Antalya kampında yollar birdenbire ayrılıyor. Yönetimsel sıkıntıları ön plana çıkarıyor İsmail Kartal ve 5 günün sonunda istifasını yönetime sunuyor. Bakın 5 gün dedik, daha da listemiz devam ediyor. Geçiyoruz Mersin İdman Yurdu'na, Hakan Kutlu'ya. Mersin İdman Yurdu 2015-2016 sezonunda teknik direktör Hakan Kutlu'yu göreve getiriyor değerli izleyiciler. Ve göreve gelmeden önce ilginç bir durum yaşanıyor. Hakan Kutlu'yla mevcut yönetim prensipte anlaşıyorlar, imzalar da atılıyor. Ama bir gün sonra mevcut başkan Ali Kahramanlı seçimde aday olmayacağını açıkladıktan sonra Hakan Kutlu yaptığı yazılı açıklamayla sadece bir günün sonunda kulüpten istifa ettiğini açıklıyor. İlginç bir durum bu gerçekten. Diğerleri maça çıktı. Hatta 15-20 gün bir ay takımın başında kaldı. Ama Hakan Kutlu'nun bu durumu sadece 24 saat sürdü. Diyeceksiniz ki ya bu kadar olur mu? Saatlere geldik değerli izleyiciler. İbrahim Üzülmez'den bahsedeceğiz size. 2019-2020 sezonu öncesi Kasımpaşa İbrahim Üzülmez'le anlaşıldığını ve takımın yeni teknik direktörü olduğunu açıkladı. Bu açıklamadan 4 saat 36 dakika gibi kısa bir sürede fikir ayrılıkları yaşandığı için yollar ayrıldı. Yahu yani imza atmadan önce bütün detaylar konuşulmaz mı? Transferdi, takımın durumuydu, tesislerdi vesaire.
Nasıl imzalar atıldıktan yaklaşık 5 saat sonra vazgeçiliyor? Bu da ilginç bir nokta gerçekten. Ama işte Türk futbolunun kanayan yarası dedik ya, teknik direktör değişimleri ve biz de bunu FutboList'te size ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.